Gider raporu bölümünde başlangıç ve bitiş tarihleri seçilip listele butonuna tıklanarak rapor oluşturulur. Sayfada iki adet tablo yer almaktadır. Sol taraftaki tabloda gider türü tanımla bölümünde tanımlanmış olan gider kalemlerine ait işlemler listelenir. Bu tabloda gider türü, gider açıklaması, gider tarihi, gider tutarı ve ödeme türü bilgileri yer alır. Sağ taraftaki tabloda ise yemek maliyet raporu görüntülenir. Bu tabloda yemek adı, üretilen porsiyon sayısı, yemeğin toplam maliyeti ve üretim tarihi bilgileri bulunmaktadır. Tabloların altında sol kısımda toplam diğer gider tutarı, sağ kısımda toplam yemek maliyeti tutarı, orta kısımda ise toplam gider tutarı ve porsiyon başı maliyet hesaplanarak gösterilir. Bu rapor sayesinde yemeklerin porsiyon başı maliyeti hesaplanırken yalnızca yemekte kullanılan malzemeler değil, aynı zamanda firmaya ait diğer tüm giderler de maliyete dahil edilerek daha doğru ve kapsamlı bir analiz yapılır.